Mutfağımdan herkese merhaba. Bugün güveçte e, patates köfte yapacağım. Salçalı köfte. Sizler de uygun görürseniz yaparsınız. Ocakta pişecek olan güveçte patates yapacağım. Köfteli patates. Aşamalarını göstereceğim. Patatesleri tenceremize alıyoruz. Güveç tenceremize. Kuru soğanlarımızı doğruyoruz. Katır tırnağı. Sonra bunu harmanlıyoruz. Şöyle elimizle bir yayıyoruz. Daha sonra köftelerimizi şöyle diziyoruz. Herkese merhaba. Bugün güveçte, yani ocakta ateşte pişireceğim. Patates, köfte. Altına patateslerimi, kuru soğanımı katır tırnağa doğradım. Yerleştirdim. Biraz baharat attım. Daha sonra köftelerimi bu şekilde rulo yaptım. Aralarına dizdikten sonra biberlerimi koydum. iki yemek kaşığı sıvı yağ, bir yemek kaşığı tereyağı bıraktım. Şimdi sosunu yapıyorum. Çok az biber salçası, bir yemek kaşığı domates salçasını eritiyorum. Salçamız kavruldu. Şimdi suyunu ilave edip kaynatacağım. Bir miktar tuz ilave ediyorum. Arzuya göre üzerine tekrar baharat atabilirsiniz. Ben patates ve katır tırnağı doğramış olduğum soğanları baharatladığım için ek bir baharat atmıyorum. Salçalı suyumuz kaynadı ve malzememizin üzerine döküyoruz. Çok fazla olmayacak. Hemen şu kenarlardan dökelim ki çok az. Bakın, köftelerin üstüne geçmeyecek şekilde suyunu ilave ettim. Şimdi kısık ateşte bir, bir müddet pişecek. Daha sonra yüz elli derecede fırına vereceğiz. otuz dakika orada fırınlayacağız. Yemeğimiz hazır olacak.